Şehadet Allah'ın yolunda ah, bir oyundan bir oyundan ibaret olan bu hayatı final golüyle bitirmektir.
Bakın bir yerde.
Allah aklıma bir şey
Dur la bir durun, Allah Allah.
Hazreti İsmail olsun.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Bu tarafın
Evet. O kadar değil.
Öyle mi?
Tamam, bu iyi. Şimdi başlıyorum. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Bakma arkadaşlar.
Şehadet senin için ne ifade ediyor? Kısaca açıklar mısın?
Şehadet benim için bir saniyesine bile hükmedemediğimiz bu dünya hayatını Hazreti İsmail'in teslimiyetiyle
Geğirdi ya <laughs> adam.
Şehadet benim için Hazreti İbrahim'in teslimiyetiyle Allah'a teslim olmayı, onun nasıl eşini ve çocuğunu
Nedir? Peki Zeytinburnu'nda bizi görecek mi?
Dostum benim neyimi çekiyor?
Tanju, sizce şehadet nedir?
Oğlum ne bileyim oğlum, ne bileyim.
Bir iki cümleyle anlatır mısınız?
Yok anlatamam.